Emziriyorum, gebe kaldım, ne yapmalıyım, emzirmeyi bırakmalı mıyım? Halk arasında böyle bir şehir efsanesi oluşmaya başlamış. Eğer emzirirken gebe kalırsanız emzirdiğiniz bebek sütünüzden zehirlenir. Böyle bir şey yok. Emzirmeye lütfen devam edin, emzirmeyi kesintiye uğratmayın. Bizim emzirmenizi istemediğimiz belli durumlar oluyor. Örnek veriyorum, kanamanız oluyor, düşük tehdidiniz oluyor ya da sıkıntılı bir gebeliğiniz var. Kadın doğum doktorunuz zaten sizi yönlendirecektir. Ee, gebeliğin tehlikeye girer, emzirmeyi bırakmalısın diyecek. Bu noktada sadece emzirmeyi bırakıyoruz. Bunun dışında sütünüz emzirdiğiniz bebeği zehirlemez ya da karnınızdaki bebeğe zarar vermez. Peki biz bunu neden söylüyoruz? Hatırlarsınız, süt oluşumuna etki eden iki hormon vardı, oksitosin ve prolaktin. Bunlardan oksitosin e, rahmin kasılmasını sağlayarak doğumu başlatabilir. Gebeliği tehlikeye sokabilir. Bu noktada sadece sizlerin emzirmeyi bırakmasını istiyoruz. Onun dışında lütfen emzirmeye devam edin.